Numarası Megastar. Bu konuda da rekor sahibi. Tarkan yeni yılda 600 bin lira karşılığında sahne alacağı söyleniyor. Ediyor. Ünlü şarkıcı yeni yılı İstanbul'da karşılayacakken gecenin karşılığında 400 bin lira alacak. Azerbaycanlı sevenleriyle olacak. Bakü'de vereceği konser içinse 375 bin lira kazanacağı iddia edildi. Siz Demet Akalın'ın bir saatlik sahne alacağı gecede 250 bin lira alacağı söyleniyor. Hande Yener İstanbul'da bir otelde sevenlerini eğlendireceği konserin karşılığında 200 bin lira, Kıbrıs'ta sahne alacak olan Serkan Kaya'nın 180 bin lira, Ankaralılarla buluşacak olan İrem Derici'nin ise 125 bin lira kazanacağı iddia edildi.
Senin müşterin. O sebeple soracağız. Tarkan sevgili izleyiciler Star TV'de çıkacak ve 600 bin lira alacak. Sibel Can ikinci sırayı alıyor. Bir otelde 400 bin liraya seyircilerine şarkı söyleyecek. Hadiseye 2 saatlik konser karşılığında ödenecek ücret 375 bin TL. Demet Akalın var hemen sonrasında 1 saat sahnede kalmasının karşılığında 250 bin lira alacak. Evet, son zamanlarda yükselen yıldız olarak gösteriliyor. Serkan Kaya alacağı ücret Kıbrıs'ta 180 bin TL. Hande Yener yılbaşı gecesi sahneye çıkacak. 200 bin TL'ye imza attı Hande Yener. Bu arada Berkay 140 bin TL gayet iyi alıyor. Ankara'da konser verecek olan İrem Derici'nin alacağı fiyatta 125 bin TL.
Yılbaşı ikramiyesi onlara vurdu diyebiliriz herhalde.
Zaten her sene olduğu gibi yine böyle oluyor.
Hı hı.
İrem Derici,
Sizler de kazanıyorsunuz ama değil mi o dönemlerde?
Fiyatlar biraz yüksek.
canım biz hep kazanıyoruz diye.
Niye bir şey söyleyeceğim? Yılbaşı falan kıyafetleri hazırlanıyor.
Tabii ama yani gidip de yılbaşı bayram diye onu böyle çift tarife falan gibi bir şey uygulamıyoruz tabii ki biz.
Ama az solistler bir yerde sahneye çıkarken oraya çift tarife uyguluyor.
Ben öyle bir şey yapmıyorum tabii ki.
Kuaförler bile uyguluyor. Yapma Allah aşkına.
Onlar uygulayabilirler.
Bayramda fön çektirdim iki katı alıyorlar.
Yok ya, yok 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 öyle çok ben mesleğimi hani çok böyle ticari bir olgu gibi hiçbir zaman düşünmüyorum. Para kazanmaktan çok insan kazandığım için hayatım boyunca çok genç yaşımda bu sanat camiasındaki çok değerli ve çok büyük dev isimlerle çalıştım ve hala da çalışmaktayım. Onun için de zaten biraz hoşgörü ve bizim atölyede çok keyifli geçer her şey.
Gülşah peki Sibel Can senin müşterin 400 bin TL'ye sahne alacak. Geçen sene aldığı fiyatı şu an hatırladım 300 bin TL almıştı. Demek ki bir 100 binlik zam var. Geldi mi sana şimdi?
Hayır, Sibel Hanım aynı zamanda benim dışımda birçok modacıyla
Yeni.
Modacıyla.
da çalışıyor.
Onun için ben herhangi bir yılbaşı kostümü falan yapmadım kendisine. Ama yani Sibel Hanım'ın normal fiyatları. Sibel Can, Ebru Gündeş, Tarkan,
Yalnız bir şey söyleyeceğim. O listede beni şaşırtan bir isim var. Evet, Sibel Can 400 bin lira alıyor.
Berkay mı, İrem Derici mi? Kim?
Hadise ne kadar? 380 bin lira mı
Ama
Daha fazla.
alıyor?
Hadise'nin alması çok normal.
Hayır, o kadar yükseldi mi rakam?
Hayır. 370 bin, 75 bin TL daha da fazla.
375 bin alıyormuş o.
375 bin lira alıyor.
Aynen, aynen yüksek.
Ama Hadise'nin zaten yıllardır böyle. Yani o
Yani bir tarafta Sibel Can
Peki ama
onun çok doğru bir, evet.
400 bin, diğer tarafta Hadise.
Ama ikisinin de dinleyicisi ve hitap ettiği kesimler çok farklı. Yani
farklı olsa da ama yılların Sibel Can'ı, çünkü Sibel Can'ın az solisti olarak sahneye çıkması 90-91.
tabii ki de, tabii ki de.
Şu an yani nereden baksan bir 25 yıllık kariyer. Hadiseyle arasındaki fiyat farkı 25 bin TL mi?
O zaman ona gelecek olursak mesela çok daha önemli, büyük ve duayen isimler varken niçin İrem Derici 125 ile Berkay 140 alıyor? O zaman onu konuşalım yani.
Hayır, ben şöyle düşünürüm. Ben kendim, Sibel Can çok güçlü bir ses.
Ha, Sibel Can, büyük Sibel Can, ben her zaman çok büyük bir hayranlığım vardır. Aynen öyle.
Hadise de aynı şekilde güçlü bir ses.
Evet.
Ben ne bileyim seni de biliyorum Müge. Biz yılbaşında evde otururuz böyle dışarıda o gürültü mürültü artık bir yaştan sonra kaldıramıyoruz.
Yok, hiç istemiyorum.
Pijama terlik televizyon yaparız.
Bir yaştan sonra derken efendim?
Ama biz kendi adımıza söylüyorum. Ama hani bir yere de gidecek olsam tabii hepsinin sesine sanatına saygı duyuyorum.
Söylüyorum ben.
Sibel Can'a giderim.
Ben de Sibel Can'a giderim.
Tabii ki.
Ben Sibel Can'a
Yani Hadise mi Sibel Can mı? Sibel Can'a giderim.
Aa, tabii ki Sibel Can'a gidiyor. Yok ben Hadise mesela. Şimdi Hadise'nin kazandığı parayı haklı buluyorum ama bana sorsan gider, aa, gitmem. Yani ay bir Hadise çıksın da bir konser olsun gitmem.
Heh, aynen.
Ama mesela bir Sibel Can'ın konserlerine, bir Ebru Gündeş'in
İsterim.
giderim.
konserlerine gitmeyi isterim.
Kesinlikle Ebru Gündeş, Sibel Can, Tarkan.
Yani çok yakın zamanda Ebru Gündeş'i dinledim o meşhur Mecidiyeköy'deki yerde.
Şişli'deki mekanda.
Evet, Şişli'deki.
3,5 saat sahnede kalıyor kadın.
Müthişti yalnız, biliyor musunuz sahnesi. Hele o arada bir kostüm değiştirirken o vokaller, dört tane pırıl pırıl çocuk çıkıyor sahneye. MB orkestrası gibi çok bir kere modern bir sahnesi var, müthiş. Ve kendini inanılmaz her defasında yeni yeni şeyler katan bir kadın.
Peki siz şu listede gittikçe yıldızı yükseleni fark ettiniz mi? Serkan Kaya ve 180 bin TL.
Evet evet. Sesi müthiş.
Arkadaşım geçenlerde dedi ki Serkan Kaya'ya dedi 2 haftadan beri gitmeye çalışıyoruz. Ne olur araya girsenize, bize yer açsanıza.
Yer bulamıyorlar. Evet.
Ben dedim öyle yeteneklerim yok <laughs> yer açma gibi. Ama 180 bin TL'ye bugün sahne alabilecek kadar öyle bir noktaya geldi.
Ben her zaman onun için şöyle bir şey söyledim. Birkaç röportajını izlediğimde, belki ilk röportajlar heyecanla, belki talihsiz açıklamalar yaptı.
Bir bahtsız açıklamaları oldu.
Hani ben işte rakipsizim gibi falan ve aynen dediğin gibi.
İmparator kim dedi.
Serkan, hatta Altın Kelebek ödül töreni zamanında da bu konuşuluyordu. Mesela ben Altın Kelebek'in Kendi kategorisinde Mümin Sarıkaya'nın almasını çok istemiş. Çünkü çok sevdiğim bir adam ve çok sevdiğim bir yorumcu.
Ha. Evet.
Ama Serkan Kaya'ya verecekler. Çünkü niye? Acayip patladı, acayip patladı.
Evet.
Arkadaşıma dedim, arkadaşımıza dedim başarılar diliyorum ama bu Türkiye'de bir tane imparator var, o da İbrahim Tatlıses.
Kesinlikle.
Öyle.
Onun için hani bunun hiçbir hani yani başka bir excuse'u hiçbir şeysi olamaz. Benim için öyle bir tane imparator vardır. Bunu da izleyen herkes biliyordur. Eminim ki bana da katılıyordur. Serkan Kaya başka bir kulvarda olan, çok başarılı albümleri, şarkıları çok güzel olan bir arkadaşımız ama asla bir imparator değil.
Hı hı.
Yani.
Peki imparator demişken arkadaşlar İbrahim Tatlıses'in fotoğraflarını